Selamünaleyküm arkadaşlar. Her aracın bir vites geçiş mesafesi vardır. O mesafenin dışına çıkarsan o zaman ya vites halatı ya vites kolu bozulmaya mahkumdur. Arabamız Fiat Fiorino. Hafif ticari araç. Aracımızın geriye takarken şu tarafa doğru çok bastırırsanız vites kolu kırılır. Bire takarken bu tarafa çok bastırırsanız kırılır. İkiye takarken langırt diye kendinize doğru çekerseniz kırılır. Beşe takarken de zart diye bu tarafa sokarsanız vites kolu kırılır arkadaşlar. Vites kolunun hayatı kaymış. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Hayatı kaymış. Yani bir vitesin bir mesafesi var ya. Onu ayarlayıp takmak yerine işte gelişi güzel. Mesela adam trafikte sinirleniyor. Sinirlenince zart diye sokuyor. Zurt diye sokuyor ve bu şekilde bu hale geliyor arkadaşlar. 2016 yılından beri araçlarınızı düzgün kullanın, bozmayın diye mücadele veriyorum. Şu gördüğünüz vites kolu bu hale nasıl gelir arkadaşlar ya? Bu nasıl düzen, bu nasıl bir hayat? Yani bu vites kolu bu hale nasıl gelir ya? Vitesin şöyle langırt 1, 2, 3, 4, 5 şöyle bir sallayıp geriye langırt diye geçirip düzgün kullansanız da bunu bu hale sokmasanız olmaz mı arkadaşlar ya? Vites halatları onlar da iyice laşkalaşmış. Şu kafa kısımları iyice bozulmuş. Hor kullanma neticesinde değişen parçalar. Hasan'ım bitirmişsin ya.
Evet.
Kusura bakma, Topkapı'ya gittim. Hortum aldım. 1'e nasıl takılır? 2, 3, 4, 5, 6, 6 yok geri. Geriye bir daha takar mısın? Yerini bulunca değil mi? Çok dayamaya gerek yok değil mi Hasan?
Evet. Çalıştırayım istiyorsan usta.
Tamam. Debriyaja bastım.
1, 2, 3, 4, 5 geri. Bu araç 5 ileri değil mi aşkım?
5 ileri.
5 ileri. Ülkemin güzel insanları. Fiat Fiorino 1.3 Euro 5. Ne demiştik? Vitesi düzgün kullanılmamış demiştik. Ve arkadaşlar, aracınız tamirhaneye gittiği zaman ustalarınıza deyin ki sıvı kontrolleri yapın. Sıvı eksiklikleri eksikse tamamlattırın. Bakın şimdi arkadaşlar, aracın vites kolunu söktük ama sıvılarına da bakayım dedim. Hüsrana uğradım arkadaşlar. İki sıvı kontrollerine baktım arkadaşlar. 183 bin. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size. 172 binde yapılmış. 182 binde yapılması lazım. Yazıları bile silinmiş. Ama direksiyon yağı neredeyse bitmiş vaziyette. Şurada olması gerekiyor. Burada. Çubukta bir gram yağ yok arkadaşlar. Sadece ucu minnacık değiyor bakın. Bir gram yağ yok. Arabayı bitirdik. Tecrübeye çıktık. Fren ayağımızın altında gidiyor. Meğersem fren ayar cırcırı yerinden çıkmış. Kampanyaya da sürtüyordu. Car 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 diye. Döküldü de bu kadar mı döküldü bu arabaya? Allah Allah. Tak teker Ahmet, tak. Vites mekanizması orijinal KDV dahil 4000 lira arkadaşlar. 2,5 lira vites halatı. Tabii ki yağ bakımı yapıldı. Komple yağ bakımı yapıldı. 3 lira arkadaşlar. Arka fren cırcırı mekanizması kırılmış. 500 lira o. Ekstradan araca <clears throat> başka başka bir şey yapmadık arkadaşlar. Bu işlerin toplam işçiliği 4 lira. 4000 lira.